Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda pazar yerlerindeki satışları nasıl arttırırız? Yani kısaca pazar yeri SEO'su nedir? Bunu işlemeye çalışacağız arkadaşlar. Hepimizin pazar yerindeki amacı günlük kargo sayılarımızın yüksek olmasını istemektir. Aynı şekilde arkadaşlar pazar yerleri de bu mantıkla çalışmaktadır. Biz nasıl satışlarımızı arttırmak istiyorsak pazar yerleri de satışlarını arttırmak istemektedir. Yani burada pazar yeri mantığı müşteri memnuniyetini arttırarak satışa dönüştürmektir. Tabii burada bizim yaptığımız çalışmanın çok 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 fazlasını pazar yerleri kendi içinde yapıyor. İşte reklamlar, kurgular gibi bunlarla satışlarını yapmaya çalışıyorlar. Burada iş ortağımıza biz ne katmamız gerekiyor? İş ortağımız yani pazar yerleri bizden ne istiyor? Ve arama motorları için neler yapmalıyız? Bunları sunumda anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu sunumu da arkadaşlar şöyle hazırladık. Biz genelde müşterilerimize neler yapıyoruz? Müşterilerin mağazalarında satışlarını nasıl arttırıyoruz? Müşterilerimize SEO çalışmaları nasıl yapıyoruz? Bunun üzerinden sunuma dökmeye çalıştık. Umarım bu sizin de işinize yarar. Sizin de satışlarınızı arttırmaya için elverişli bir sunum olmasını gönülden istiyorum. Şöyle bir sunumumuza geçelim arkadaşlar. Satışlarımızı nasıl arttırırız? Birinci maddemiz arkadaşlar mağaza temamız. Temanın önemi nedir? Pazar yerlerinde kullanıcı yani müşteri site içinde dolaşırken aradığı ürünü bulduğu zaman arkadaşlar farklı farklı kendince belirlemiş olduğu özellikleri arar. İşte yorumuna bakar, puanına bakar ve mağazanın sayfasına bakar. Mağazanın sayfasında o müşterinin gözüne hoş gelecek ve güven verecek bir tema düzeni kurmamız gerekiyor. İşte logomuzun yerleşimi, kapak fotoğrafının dikkat edilmesi ve bannerlarımızın yerleşim şekli ve birbirine uyumluluğu. Yani uyumlu derken bazı bannerlarda işte ortaya metin koyulup sağa görsel koyulup diğerinde farklı şekilde yapılması gözü yorar. Yani bannerların birbirleriyle uyumlu olması ve şurada örnekte gösterdiğimiz gibi arkadaşlar Kategori alanlarının belirlenmesi ve alt kısma da ürün yerleşiminin iyi yapılması gerekmektedir. Bu ürün yerleşiminde kastımız da şu, işte çok satanlar, çok değerlendirilenler gibi gibi kendimizce bir kurgu kurmamız gerekmektedir. Bunu da farklı farklı mağazaların ana sayfalarını, temalarına baktığımız zaman kendimize fikirler oluşturup ve farklı farklı daha güzel fikirler yaratabilirsiniz diye düşünüyorum. Bir diğer maddemiz arkadaşlar, şuraya bir önemli bir not eklemek istiyorum. Burada yaklaşık 10 tane madde belirledik arkadaşlar. Belki bu maddelerin bir kısmını uyguluyorsunuz, bir kısmını uygulamıyor olabilirsiniz. Sizden ricam videoyu tamamen izleyin. Atladığınız bir madde olabilir. Gözden kaçmış bir madde olabilir. İnanın bir madde bile günlük kargo sayılarınızı etkileyecektir. Devam ediyorum. İkinci maddemiz arkadaşlar ürün başlıkları. Pazar yerlerinde nasıl kendi algoritmalarında arama motoru algoritmasında çalışıyorsa aynı şekilde kullanıcılar Google ya da farklı arama motorlarında da ürün aradıklarını biliyoruz. O yüzden ürün başlığında arkadaşlar tamamen SEO'ya uyumlu bir başlık belirleyip hem arama motorlarında hem de pazar yeri arama motorunda üst sıralara çıkacak şekilde belirlememiz gerekiyor. Şöyle bir pazar yerine baktığımız zaman ayakkabılara bakıyorum. Günlük ayakkabılara girdim. Bakın kadın kasuel ayakkabı. Yani buradaki başlıkları çok iyi bir şekilde belirlememiz, yani başlıktaki kastımız, bunu pazar yerleri de şunu söylüyor arkadaşlar. Cinsiyet, renk ve vurucu bir özellik belirtmeniz gerekiyor. Örneğin N11'de son zamanlarda bazı ürünleri aktif etmiyorlar arkadaşlar. Burada da işte mesaj olarak, yani ürün sayfasında uyarı olarak cinsiyet, renk ve bir özellik vurucu belirtmeniz gerekiyor. Bu yüzden ürünü yayına almıyor. Çünkü o da aynı şekilde arama motorlarında diğer pazar yerinin önüne çıkmak istiyor. Yani biz baştan ne demiştik? Biz nasıl satışımızı arttırmak istiyorsak pazar yerleri de kendileri arasında ciddi bir rekabet içindeler. Onlar da ciddi bir rekabet içinde olduğu için bizden de bunu istiyorlar. Yani örneğin ne dedik? Başlık. Başlık tamamen pazar yeri ve arama motoruna uygun bir şekilde belirlememiz gerekiyor. Yani başlığımız SEO uyumlu bir başlık olması gerekiyor.
Buna çok önem verin arkadaşlar. Bir diğer maddeye geçiyorum. Ürün açıklamalarımız. Arkadaşlar ürün açıklamalarında şunlar yaşanıyor. Ürün açıklamaları eksik olduğu zaman, yani bir yandan da bu işi yaparken karşı tarafa kendimizi koymamız, yani müşteri olarak bakmamız, ürün sayfasına girdiğimiz zaman orada hangi sorular gelir? Hangi soruların cevaplanması gerekiyor? Çünkü orada eksik soru olduğu zaman müşteri sizin mağazanıza panel üzerinden soru sormak istiyor ve bu da aynı zamanda bir zaman kaybı oluyor. Bu sorulan soruya bir de geç cevap verdiğimiz zaman aynı şekilde o müşteri başka mağazaya da bakmış oluyor. Ve orada da aynı şekilde eksik varsa hızlı cevabı veren kazanıyor. Burada ne yapmış olduk? Kendi kendimize bir iş yükü çıkartmış olduk. O yüzden açıklama kısmına ürünümüzle ilgili müşteri neler sorabilir? İşte ölçüsü nedir? Tekstilse nasıl yıkanır? Nasıl kullanılır? İade süreci nasıldır? Mesela burada bir örnek verdiğimizde işte burada kullanılan malzeme, ölçüleri, nasıl yıkanır ve hangi koşullarda iade edilir gibi sorulara cevap vermiş arkadaşlar. O yüzden açıklama kısmını aynı şekilde bu pazar yeri algoritmasının yanı sıra arama motorları içinde çok iyi bir SEO açıklaması da denilebilir arkadaşlar. Bir diğer maddeye geçiyorum. Ürün fotoğraflarımız. Arkadaşlar bunu biz birçok firmada gördük. Ürün fotoğrafları çekiliyor. Normal önemsenmeden, bir emek vermeden. Çünkü orada şunu yapmamız gerekiyor. Yani oradaki ürün fotoğrafı ürünü satacak, yani görseli albenisi olacak bir fotoğraf olması gerekiyor. Bir ölçüleri çok iyi, piksel kalitesi çok iyi olması gerekiyor. İşte pazar yerinin aranış şartları uygun olması gerekiyor. Örneğin fotoğraf üzerinde herhangi bir logo olmaması ve aynı zamanda o fotoğraf içinde ürünün dışında başka bir ürünle birleştirilip konulmaması gerekiyor. Burada neye sebep olmuş oluyorsunuz? Müşteri bir omuz çantası gördü ama yanında bir bayan ceketini koydunuz. Müşteri burada yanlış anlayabilir ya da farklı düşünceli siparişi verebilir. Bu durumda ürün sadece omuz çantası gideceği için burada ürün iadesi sonuçlanacaktır. Bu da size ek bir kargo ücreti kar etmeden ekstra bir zarar etmenize sebep verecektir. Bu yüzden arkadaşlar tamamen ürünü anlatacak görsel fotoğraflara, çözünürlüğü yüksek fotoğraflara çekmeniz gerekmektedir.
Tabii bu ölçü birimleri burada iki tanesi yazdık arkadaşlar. Trendyol 1200'e 1800 piksel, aynı zamanda 5 MB gibi. Hepsi burada 1500'e 1500 gibi ölçüleri bulunmakta arkadaşlar. Beşinci maddemiz doğru fiyatlandırma. Arkadaşlar ürün açıklamasına çok özel bir Excel şablonumuz var. Onu ekstra videolarımıza da çekmiştik. Burada komisyon, kargo gibi maliyetler oluşmakta. Bunu hepimiz biliyoruz. O yüzden maliyetleri çok iyi hesaplamalı. Pazarı çok iyi analiz etmeli ve kar marjını çok iyi belirlememiz gerekiyor. Yani pazar yerlerinde yüksek kar beklememiz bir keresinde bu olumsuzdur arkadaşlar. Çünkü orada binlerce mağaza var. Yani büyük bir AVM gibi düşünün. AVM'yi de aşmış bir boyutta. Bir örnekte gösterdik burada arkadaşlar. X aynı ürün. 310 TL, 230 TL gibi. 199 TL, 179 TL gibi. Yani burada kullanıcı artık eskisi gibi değil. Pazar yerleri de artık eskisi gibi değil. Burada pazar yerleri mantığını baştan söylediğim gibi çok iyi anlamanız ve kullanıcıyı çok iyi anlamanız gerekiyor. Aynı zamanda kendiniz de bir kullanıcı gibi pazar yerlerinde ürün araştırması yapın. Ürün nasıl araştırılıyor, nasıl fiyata bakılıyor, bu ürün neden alınmıyor gibi mantığınızı çok iyi geliştirmeniz lazım. O yüzden arkadaşlar ürün doğru fiyatlandırmayı iyi bilmeniz gerekiyor. Bir diğer maddeye geçiyoruz arkadaşlar. Müşteri yorumları. Arkadaşlar biraz önce bahsettiğim gibi kullanıcı yani müşteri sürekli kendi kendine nasıl pazar yerinde dolaşırken pazar yerleri, panelleri, arayüzü geliştiği sürece müşteriler de bir ürün ararken arkadaşlar kendini geliştiriyorlar. Ve bazı baktıkları nelerdir? Puanlama, yorumlama, temadır, görsel fotoğraftır ve buradaki madde de yorumdur. Şimdi burada biz bir örnek fotoğraf koyduk oraya. Bir satıcının, bir mağazanın bir ürünü ne kadar çok değerlendirilirse, ne kadar çok olumlu yorum alırsa arkadaşlar, örneğin bu mağazanın çok yorum aldığını farz edelim ve fiyatında 1000 TL olduğunu farz edelim. Diğer bir mağaza fiyatı 700-800 biraz daha uygun olduğunu düşünürsek 1000 TL'den, yorumları almadığını farz edersek, değerlendirme almadığını farz edersek, şimdi burada satar fiyatı düşük olduğu için. Ama inanın Birçok müşteri de yorumlardan tamam fiyat önemli değil, yüksek olsun, güvenilir olsun mantığı da vardır. Ama burada şunu diyemeyiz. Yani 1000 TL'den mi satacak adam? Bir iki fiyatı düşük olduğu halde. Hayır. Buradaki amaç kitleden ne kadar alabiliriz? Yani o ürünü alacak kitlenin yüzdesini kapmaktır. Bunu kendimizce kurgulamamız lazım. O yüzden burada ne yapmamız gerekiyor? Mağazamız yeni, puanımız yeni, yorumlarımız az ise fiyatları düşük tutup mağaza puanımızı, işte yorumlarımızı arttırarak ondan sonra fiyatları oturtabilirsiniz. Ama ben şunu söyleyeyim arkadaşlar. İnanın o dereceye geldiğiniz zaman fiyatları yüksek tutmayacak. Çünkü amacımız neydi baştan dediğimiz gibi günlük kargo sayımız. Diğer bir maddeye geçiyorum. Müşteri sorularına hızlı cevap. Arkadaşlar bazı maddelerde örneğin açıklama kısmında ne yapmıştık? Eksik açıklama yapmıştık, yazmıştık. Müşteri bize soru sordu. İşte şu ebatta var mı, şu ayakkabı numarası var mı gibi soru sordu. İnanın o müşteri telefondan uygulamaya girdiyse pazar yerine size soru sorup ardından başka bir mağazaya da soru soruyor. Ve 5-6 mağazaya soru sordu farz edelim. İlk mağaza cevabı veren, şöyle bir örneği geliştireyim. Ayakkabının fiyatı 100 TL, 110 TL, 130 TL, 140 TL farz edelim. Müşteri 100'e de sordu, 110'a da sordu, 130'a da sordu, 140'a da sordu. 130 cevap verdi. İlk cevap veren 130. O bayan o ayakkabıyı kaçırmaz. Ve o ayakkabıyı alır. Bakın 100'e de vardı, 130'a da vardı. 120, 140'a da vardı. İlk soruyu cevaplayan ayakkabıyı sattı. Çünkü o bayan 5 kişiye sordu ve o bayan 5 kişiye sormasının sebebi almak istiyor. Burada hızlı cevap veren ürünü sattı. Burada ne olmuş oldu arkadaşlar? Yani her bir maddenin kendine göre bir artısı var. Yani buradaki her anlattığımızı uygularsak inanın satışlarımız artacak. Satışın amacı da kargo sayısıydı. Bunu da arttırmış olacağız. Şimdi bir diğer maddeye geçiyorum arkadaşlar. Fazla vaktinizi almamak için hızlıca gidiyorum. Kurguyu size bırakıyorum tamamen. Stok güncellemeleri. Arkadaşlar stok güncellemeleri çok sorulan sorular arasında benim ürünüm 2 adet neden satılmıyor?
Ya da tedarik edemediğim zamanlar oldu, olumsuzluklarım oldu, satışlarım neden düşük? Arkadaşlar öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Eğer bir üründen stok sorununuz yoksa, yani bugün 50 tane gelse ben bu ürünü temin edebilirim, 100 tane gelse temin edebilirim diyorsanız, tedarik sorunu yaşamayacağınıza inanıyorsanız stok rakamlarını yüksek tutun. Örneğin buradaki örnekte verdiğimiz bir müşterimizin ekran görüntüsünü koyduk. Kendisi üretici bir firma. Stoğunda sorun yok, üretimde sıkıntı yok ve stoklarını 1000 adet olarak güncel tutuyor. Yani sürekli 1000 adet. Ama XML yani farklı bir tedarikçinin ürünlerini satıyorsak burada da şunu yapmamız gerekiyor. XML firması yani tedarikçi firma sizin gibi çoklu firmalara XML kodu ile ürün veriyorsa ki veriyor, burada risk yani stok riski diye bir uygulama yapmanız gerekiyor. Nedir? Bir ayakkabı tedarikçiden XML aldığını düşünelim. Stoğunda 10 tane var. Entegrasyon firmamızda bunu güncelleme zamanını düşünürsek biz bu üründen inanıyorum ki tedarik edememe sorunu yaşayacağız. Neden? Farklı farklı ve bunu aynı zamanda kendi mağazasında satıyor, satmıyor. Önemli değil. Bizim gibi 10, 100, 200 tane firmaya vermiş. Bu firmalar e-ticaret sitesinde satıyor. Aynı zamanda mağazalarında satıyorlar. O yüzden bu stok sorunu ciddi bir sorun oluşabilir. Burada yapmamız gereken stok limitini düşük tutmamız. Yani entegrasyonla çalışıyorsak 10-15 adetin altındaki ürünleri listelemesi uyarısı vermemiz gerekiyor. Manuel de yani XML'e manuel giremeyiz. Bu durumda entegrasyonla çalışıyorsak üstüne basarak söylüyorum. Stok riskini mutlaka düşünün ve yapın. Aksi takdirde sorun yaşarsınız. Hamallık yaparsınız. Burada pazar yerleri kazanır, kargo firmaları kazanır ve tedarikçi firmalar kazanır. Siz sadece hamallık yapar ve e-ticaretten de soğumuş olursunuz. O yüzden arkadaşlar entegrasyonla çalışıyorsanız mutlaka bunu üstünde durun derim. Bir diğer maddemiz arkadaşlar blog. Yani satışları inceden arttıracak en etkili yöntemlerden biri. Bu blog, buraya biz ekleme yaptık arkadaşlar. Pazar yerleri için değil, kendi e-ticaret siteniz için.
Kendi e-ticaret sitemizi düşünelim. Ürünleri koyduk. Pazar yerlerinde satıyoruz. Kendi ticaret sitemize satmaya çalışıyoruz. Sosyal medyadan da takviye alıyoruz. Her ürün ile ilgili konular açarak, makaleler yazarak müşteri bilgilendirici tarzda. Çok önemli bir şey. Bunu yazarsak arkadaşlar arama motorlarında ve bunu planlı bir şekilde yaparsak arama motorlarında sıralamamızı yükseltiriz. Bu blog konusu arkadaşlar farklı bir videoda çekeceğiz. Bunu sadece ben size belirtmek istedim. Çünkü önemli bir konu. O yüzden bunu ekledim arkadaşlar. Ve sonuç olarak baktığımız zaman mağaza puanımız yani 9.8 10. 9 ve üzeri iyidir arkadaşlar. 10 çok çok iyidir. Ve şöyle kısaca bir derleyip toparlamak gerekirse şöyle baktığımız zaman aşağı yukarı 10 tane 9 tane madde belirttik. Bunu çıkartırsak ve bunların hepsi birbirini tetikleyen maddeler arkadaşlar. Yani biri olsun, ikincisi olmasın, üçüncüsü olsun, dördüncü, beşi olmasın gibi düşüncelere girmeyin. Burada sanal bir dünya var. Kendinize yük olmayacak şekilde bunlarla uğraşırsanız inanıyorum ki benim e-ticaretteki anlayışım günlük kargo sayısıdır. Kargo sayılarınızı yükseltebilirsiniz. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Siz de bu videodan verim aldıysanız, sizin gibi diğer arkadaşların da verim almasını istiyorsanız lütfen beğenin, takipte kalın. Bol kargolu günler dilerim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.